Görüntü iki çiçekli vazo arasından çekiliyor. Otelin dönen kapısından insanlar içeri giriyor. Kapıdan geçen herkesin yakasına sarı bir kart yapıştırılmış. Otelin dönen kapısından insanlar içeri giriyor. Kamera yakın planda mavi ceketli siyah gömlekli esmer adamın kapıdan içeri girmesini çekiyor. Adam resepsiyona doğru ilerliyor. Lobide dörtlü koltuklarda beyaz bastonuyla bir adam tek başına oturuyor. Adam ilerlerken ceketinin sol iç cebinden siyah deri cüzdanını çıkarıyor. Resepsiyona gelen adamın yanında biri elleriyle anlatarak rezervasyon yaptırıyor. Ekranda iki erkek, bir kadın görevli ve iki işlem yaptıran kişi olmak üzere 5 kişi var. Kamera esmer adamı gülümserken yakın planda gösteriyor. Otelin beyaz mermer merdivenlerinden bir bacağı demirden olan biri iniyor. Resepsiyonda elleriyle konuşan adam işlem bittikten sonra ayrılıyor. Diğer işlem yaptıran kişi de bir süre sonra ayrılıyor. Resepsiyondan ayrılan adam otelin yemek masalarından birine oturuyor ve sipariş vermek için garsona işaret ediyor. Yanına bir garson geliyor. Üzerinde mavi gömlek, ekoseli yelek, kot pantolon ve siyah önlük var. Adam siparişini verirken sağ işaret parmağını sağa ve sola sallayarak yiyecekler hazırlanırken glutensiz olması gerektiğini ve çapraz bulaşa dikkat etmesi gerektiğini belirtiyor. Mavi ekmek kesme tahtasının üzerinde ekmekler var ve çölyak hastası bir görevli kırmızı saplı bir bıçakla ekmek kesiyor. Sonra beyaz başka bir ekmek kesme tahtasına geçiyor. Eliyle ekmeklere olmaz işareti yapıyor ve ayrılıyor. Lavaboda ellerini yıkıyor, peçeteyle siliyor. Bu sırada aynı mutfakta yemek pişiren bir görevli gülümserken pişirdiği çorba gösteriliyor. Diğer görevli geri geliyor ve ekmekleri kesmeye devam ediyor. Yemek siparişi veren adam bu sefer spor salonunda. Ona bir spor görevlisi eşlik ediyor. Adam koşu bandında spor yaparken görevli bilgi veriyor. Daha sonra ağırlık kaldırılan başka bir spor aletinde aynı adama yardımcı oluyor. Antrenman tamamlandıktan sonra birbirlerinin ellerine zafer anlamında vuruyorlar. İkisi de kameraya bakıyor ve gülümsüyor. İzlediğiniz videoda 8 ayrı engel grubundan insan vardı. Fark ettiniz mi?
Engel ve engelli konusu sosyal sorumluluk değil, insani bir zorunluluktur. Unutmayın, birbirimizin eksiğini tamamlayabiliyorsak insanız.
Engel ve engelli konusuna farkındalık yaratmaya devam ediyoruz.
Slogan şeyi onu halledelim de o zaman ona koymayacağız dediğiniz gibi içine, değil mi? Sadece iyi ki varsınız başkanım diyoruz.
İyi ki varsın başka yeter. Arkasına arkasına çok şey olur harbiden.
Anladım. Tamam. O zaman ben şimdi buraya bir not.
Kaldırımlar, yollar, toplu taşıma araçları, mimari yapılar ve yüreğinde sevgi taşımayan insanlardır dedik bize engelli olan insanlar. Ve bu engelin arkasında kalan bizler de engellenen diyoruz. Ve bu yılda biz engel ve engellilik konusu sosyal sorumluluk değil, insani zorunluluktur dedik, yola çıktık. Ve birbirimizin eksiğini tamamlayabiliyorsak insanız dedik. Ve yine bunun üzerine de kentimizde bulunan bir otelde 8 ayrı engellenen kardeşimizle birlikte bir konsept oluşturduk. Ve otelin çeşitli işlerin içerisine yaydık ve bunu görüntüledik. Ve videomuzun sonunda da biz 8 ayrı engel grubu vardı. Fark ettiniz mi? Başka bir hayat mümkün. Hayatı paylaşmaya engel yok sloganıyla yola çıktık. Yüksek ya belki.
Benim bir fikrim var şeyle ilgili, Engelliler Günü'yle alakalı Tahir Başkan'ın ziyarette bulunacak ya, o yüzden bir çerçeve hazırlayacağız. O çerçeveyi kolaj şeklinde yapacağız ve onun içine de biz hani bir mesaj verelim diyoruz.
Amacımız şeydi sadece, hayatın her alanında yine bu kardeşlerimizin, bu arkadaşlarımızın, dostun da onların da var olduklarını göstermek amacındaydık. Yani sadece bir yerde sadece telefona bakan veyahut da sadece bir yerde bir garsonluk yapan değil, üretimin, hayatın, yaşamın her alanında var olduklarını göstermek için böyle bir farkındalık videosu çektik. Aman aman böyle ağdalı cümleler de olmayacak.
Evet.
Yani yazım olarak mı diyorsunuz yoksa?
Yazı olarak, yani
Küçük ya,
He.
kolejin içerisinde zaten biz farklı farklı şeyler koyacağız.
mesaj gibi bir şey yani.
Siz fotoğrafları koyacaksınız ama bir de bir anlamlı bir yazı.
Araya da bir de mesaj gibi bir şey lazım.
Onu
Yeni bir proje daha şu anda hazırlıklar içerisinde. Yine Kocaeli Büyükşehir Belediyesi birlikte hazırlıyoruz bu projeyi de. Engellenen kardeşlerimizin ailelerine ilk yardım eğitim vererek başlıyoruz bu projeye de. Çünkü maalesef hayatın içerisinde en çok düşme, çarpma veyahut da kazadır, boğulma gibi risklere engellenen kardeşlerim daha çok maruz kalabiliyorlar. O sebepten dolayı da bilinçli ilk yardım hayat kurtarır noktasıyla yola çıkıp Engellenen kardeşlerimiz ailelerine önce ilk yardım eğitimi vereceğiz.
Dedik ama
Faaliyetler var mı abi görsellerde? Mesela Engelsiz Deniz Festivali
Yok, oradan
var
geldi.
fotoğraflar var işte.
2021 ve 22 Engelsiz Deniz Festivali'nden zaten bilgiler koyduk içine, fotoğraflar koyduk.
20. Hı hı.
Ama